Evet arkadaşlar, şu an 25 metrenin girişindeyiz. Sol sinyalimiz açık bir şekilde. Hocamız şimdi girişini yapıyor. Sarı çizginin solunda kalarak girişimizi yapıyoruz. Tekerlerimiz sarı çizgiye değmiyor. Sarı çizgiyi takip ederek geliyoruz. Hocamız devam ediyor şu an. Şimdi ikinci okta durmamız gerekiyor. Birinci ok. Bu da ikinci ok işaretinde durduk. İkinci ok işaretinde durduk. Aracımızın tam ön tekerin olduğu yerde burada duba olacak sınavda. Girişimizi yapıyoruz dubaya değmeden. Girişimizi yaptık. Sarı çizgiyi takip ederek aracı ortalamamız gerekiyor. Aracımızı ortaladık. Durduk. Şimdi geri vitesi taktı hocamız. Sağ sol aynalarına bakarak 25 metre geri geleceğiz. Sizi ilgilendiren en sağdaki ve en soldaki sarı çizgiler. Sarı çizgilere değmeden 25 metre geri geri gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hocamız geliyor. Girişimizi yaptık. Girişte burada duba olacak. Çıkışımızı yaparken de hocamız kontrolünü gerçekleştiriyor. Sağ sol aynalarına değmeden, çizgilere değmeden 25 metre geri geri çıkışını gerçekleştiriyor. Arkadaşlar, buradaki amacımız ortadan gelmek, kaldırıma yanaşmadan, sarı çizgiye değmeden. Önümüzdeki çift sarı şeritlerin en köşesinde burada sınavda duba olacak. Bizim buradan kontrollü bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Sinyalimizi verdi hocamız. Aynasını kontrol ederek buradaki dubaya değmeden dubanın solundan yine bu şeritte kalarak devam edecek şimdi. Çıkışımızı gerçekleştirdik. Bu şeritten, bu şeride girdikten sonra sol şeride girmemiz gerekiyor bizim. İlk önce sarı çizginin olduğu şeritte kalarak soldan, sınavda soldan çıkışımızı gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde.